Herkese merhaba arkadaşlar. 10 Mart Çarşamba Bursa programıyla bir aradayız. Bursa'da 7 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. İkinci koşuyla beraber saat 3'te de Bursa'nın altılısı başlamış olacak. Ben de yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu arkadaşlar yapma noktasında Bursa programı için değerlendirmeye çalışalım. Bursa programı gündüz koşacak ki akşam programında İstanbul var. Ben yine İstanbul'la ilgili yorumlarımı da arkadaşlar bir önceki videomda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu doğrudan takip edebilirler. Yani akşam programında İstanbul, gündüz ise arkadaşlar Bursa koşacak. Bursa'nın altılısı da ikinci koşuyla beraber saat 3'te başlamış olacak. Maiden bir koşu var. 3 yaşlı İngilizler 1800 metre mesafe kumda start alacaklar. 10 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak arkadaşlar ki ben burada sadece 2 tane safkandan bahsedeceğim ki günün ilk ayağı için arkadaşlar bu iki safkanın da bu grup için sanki yeterli olacağını düşünüyorum ki bunlardan biri 6 numaralı Golden Glitter ki önemli bir Invincible Sun temsilcisi olan bu safkan Nevzat Avcı idaresinde start alıyor. Kurt Eksu'na ait olan safkanın 2 aylık bir arası var. Etkili bir performansı vardı öncesinde zaten. Safkan'ın bir kalitesi var zaten. Özellikle bu tarz uzayan mesafede daha etkin koşmasını beklediğim Safkan'dan iyi bir yarış sergilemesini Nevzat Avcı idaresinde günün kazanan Safkan olma noktasında çok şanslı gördüğüm bir Safkan olacak arkadaşlar ki Safkan rakibi noktasında da 4 numara Dynamic Dreams olacak ki Precus temsilcisi olan bu Safkan yine bölgenin yetenekli jokeylerinden Mustafa Çiçek idaresinde start alacak olan Safkan'ın son üçüncülüğü çok başarılıydı. Bugün için bu grupta muhakkak etkin bir koşu çıkaracaktır ve kazanma şansını yine yüksek olduğunu düşünüyorum. Yani günün ilk ayağı için arkadaşlar ben özellikle 6 ve 4 numaralı safkanları biraz daha ön planda görüyorum. Bu iki safkanı kuponlarımızda muhakkak bulunduralım diyorum. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap 15 bir koşu koşacak. 3 yaşlı İngilizler 1300 metre mesafe kumda start alacak. 6 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. Burada özellikle 6 numaralı Halo Dayı'nın ben etkili bir yarış yapmasını Onur Öztürk idaresinde arkadaşlar bu grubu geçmesini bekliyorum ki bir mendip temsilcisi olan safkanın dediğim gibi performansı bu gruptan biraz daha önde gözüküyor. Özellikle son yarışındaki ikinciliğini çok beğenmiştim safkanın, notlarım arasında aldığım bir safkandı ki bugün için bu grupta muhakkak denenmeli. 6 numaralı Halo Dayı'dan etkili bir yarış gelecektir arkadaşlar Onur Öztürk idaresinde. Rakibhanesinde ise 5 numaralı Greyhound bir apron temsilcisi olan Safkan Mustafa Çiçek idaresinde yine muhakkak kuponlarda denenmeli ve son olarak da 2 numaralı arkadaşlar Prince Boran olacak gibi Trivalis temsilcisi olan bu Safkan yine Tugay Alıcı idaresinde son yarıştaki performansı dikkate alınacak olan Safkan'dan ben yine etkin güzel bir koşu bekliyorum günün ikinci ayağı için. Özellikle 6 numaralı Haloday'dan iyi bir koşu bekliyorum. Rakibhanesinde ise arkadaşlar 5 ve 2 numaralı Safkanların günün ikinci ayağı için Denenmesi gereken safkanlar olabileceğini düşünüyorum. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise şartlı 5'te bir koşu izleyeceğiz ki 4 ve yukarı Araplar 1400 metre mesafe kumda start alacak 8 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. Önemli ve formda safkanların da aynı zamanda bir araya geldiği bir grupta denebilir arkadaşlar ki özellikle burada 7 numaralı Taçsız Kral'dan iyi bir koşu bekliyorum ki bir Kaysber temsilcisi olan Safkan Mahsun Demirbaş idaresinde start alacak olacak. Bu koşuda etkin bir yarış sergilemesini bugün için bu grupta arkadaşlar fark yaratmasını bekliyorum ki Safkan'ın son startı oldukça etkileyiciydi. Dediğim gibi bugün için bu grubu geçme noktasında ön planda değerlendirilebilir. Safkan rakibin hanesinde ise oldukça formda gördüğüm 1 numaralı Ortaylı her yarışı iyi koşuyor. Özellikle son yarışlarında çok iyi bir form yakalayan Safkan'dan yine iyi bir koşu gelecektir. Onur Öztürk idaresinde değerlendirilmeli ve son olarak da 2 numaralı Tuvalp yine Nevzat Avcı ile beraber start alacak olan Safkan'ın performansı oldukça yine etkileyici. Son yarışını çok beğendim Safkan'dan, yine iyi bir koşu gelmesini bekliyorum. Özellikle 7 numaralı Taçsız Kral'dan daha etkin bir koşu beklesem de rakip hanesinde arkadaşlar 1 ve 2 numaralı Safkanları günün arkadaşlar 3. ayağı için yine muhakkak değerlendirilebilir konumda görüyorum. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise kısa vade 8 bir koşu olacak ki 4 ve yukarı İngilizler 2100 metre mesafe kumda start alacak 7 tane Safkan'ın start alacağı bir koşuyu izleyeceğiz arkadaşlar günün bu ayağında. Burada yine son yarışlarında aslında çok etkili bir form yakaladıktan sonra çok sert gruplarda start alan 7 numaralı Catch the Dry Item'dan bahsediyorum arkadaşlar. Sonrasında sert gruplarda kendini denedi. Arka arka yarışlar kazandıktan sonra. Özellikle son yarışında aslında kazanabileceği bir grupta start aldı ama ben yarış içinde şanssızlıklar yaşadığı için o gün için yarıştan arkadaşlar 4. ayrıldığını düşünüyorum ki Safkan zaten 4.'lüydü, hemen yakın araydı. Yani kazanan Safkan'ın hemen arkasında bitirdi yarışı. Bugün için ben daha müsait diyen grupta Onur Öztürk'le beraber kazanma noktasında gruptan biraz daha ön planda görüyorum. Safkan'ın dediğim gibi son yarışlarındaki performansın, yani sert gruplara rağmen bugünkü grup biraz daha müsait gözüküyor. Kesinlikle iyi bir koşu çıkacaktır 7 numaralı Safkan'ın muhakkak kuponlarda bulunmasının gerek olduğunu düşünüyorum. 3 numaralı Gaddara her zaman iyi koşan, önemli bir kuva temsilcisi olan bu Safkan yine değerlendirilmeli ve son olarak da yine son startını çok beğendiğim 4 numaralı Grey Tyler arkadaşlar ki Tolga Yıldız idaresinde start alacak olan Safkan'dan ben yine etkin bir koşu bekliyorum günün 4. ayağında. Özellikle 7 numaralı Safkan ben de biraz daha önde ama rakip hanesinde arkadaşlar dediğim gibi 3 ve 4 numaralı Safkanların kuponlarda muhakkak bulunmasının doğru olacağını düşünüyorum. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise Maiden bir koşu koşacak. Dişilere has olacak bu koşu 3 yaşlı İngilizleri 1800 metre mesafe kumda bir araya getirecek. 9 tane Safkan'ın bir araya geldiği bir koşu için arkadaşlar ben bir tane Safkan'dan bahsedeceğim ki zaten bu Safkan'da kuponumda yalnız bırakacağım. Bu da 4 numaralı Güler Geçer olacak ki bir Invincible Sun temsilcisi olan Safkan için oldukça formda olduğunu söylemek lazım. Bugün için Safkan bir start çekmiş. Ben bunu da avantaja çevireceğini düşünüyorum. Sevdiği mesafede, yani uzayan mesafede start alacak olan Safkan'dan etkili bir koşu gelecektir. Bugün için müsait bulduğu grubu değerlendirerek günün arkadaşlar 5. ayağında Kazanan safkanı olacaktır diyorum. Yani günün 5. ayağında arkadaşlar 4 numaralı safkan bende geçilmez, kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakılabilir olarak görüyorum. Günün son ayağına geldiğimizde ise şartlı 3 bir koşu var. Dişilere has olacak bu koşu. 4 ve yukarı İngilizleri 1400 metre mesafe kumda bir araya getirecek olan bu koşu için 10 tane safkan start alacak ki günün bu ayağı için arkadaşlar ben özellikle 2 tane safkanı gruptan biraz daha ayırdım ki gruptan daha ön planda gözüken bu iki safkan arasında da geçmesini beklediğim bir koşu olarak görüyorum. Bunlardan biri arkadaşlar 1 numaralı Nikiran olacak ki bir kuva temsilcisi olan safkan Özgür Gönültaş idaresinde bugün için müsait bulduğu bu grubu ben değerlendirebileceğini düşünüyorum. Etkili performansıyla bu gruptan biraz daha farklı gözüken safkandan ben iyi bir koşu çıkarmasını, hatta günün son ayağına arkadaşlar kazanmasını bekliyorum ama en büyük rakibinde yine yanından ayıramadığım safkan olan 2 numaralı Dilim Yandı olacak ki Alican İnci idaresinde start alacak olan safkan yine performansıyla dikkat çekiyor. Bu tarz bir grupta muhakkak yine değerlendirilmesi gereken bir diğer safkan olduğunu düşünüyorum. Yani günün son ayağı için arkadaşlar 1 ve 2 numaralı safkanların ben muhakkak kuponlarda yer verilmesinin gerek olduğunu düşündüğüm safkanlar olacak arkadaşlar günün son ayağı için. Arkadaşlar benim Bursa programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden yarın için arkadaşlar herkese bol şans diliyorum.